Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen'in başrolünde oynayacağı Uyanış Büyük Selçuklu Alparslan dizisinin kadrosu belli oldu. Barış Bağcı gibi ünlü isimlerin, pek çok ünlünün bir araya toplanacağı dizi çok iddialı olarak geliyor yeni sezona. Barış Arduç'la başrolleri paylaşacağı Fahriye Evcen dizide Akça Hatun rolünü oynayacak. Dizi çok iddialı olarak geliyor. Herkes merakla bekliyor. Hayranları artık sabırsızlanıyor Fahriye Evcen'in. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.